Şimdi bir fotoğraf daha göstereceğim Ahmet. Şu fotoğraf aklımı başımdan aldı.
Evet.
Bu nasıl bir tarzdır ya?
Şimdi <clears throat> bu Diyarbakır'da bir fenomen.
Bu nedir?
Kullandığı poşu ya da eşarp ya da fular diyeceğimiz, şal diyeceğimiz şeylerden ziyade aksesuarlar çok önemli.
Renklere bak ya.
Parmağındaki yüzükler, akit taşları, maskeyi bugünkü Covid'e uygulamış olması.
Böyle bir şeye bakar, tarza bak.
Yani inanılmaz renk, renk uyumu.
Bir şey söyleyeceğim, bu dünyada olsa bunu alırlar, podyuma çıkarırlar.
Şimdi
Doğru. Şaka değil yani, inanılmaz değil mi?
şimdi e, bunun gibi
Yani bu adam e, fotoğraf çekimi için değil, böyle yaşıyor
Hayır ya.
hayır hayır. Şimdi bu adamın da mesleği ne biliyor musunuz?
diğer.
Parayla düğünlere gider, folklor oynar.
Folklor.
Folklor başı.
Folklor sanatçısı.
Bu adam folklorcu.
Vay.
Folklorcu. Aslında birçok modacının şuna bakıp şuna da bakıp acaba sanat hangisinde daha rahat görebiliriz?
Bir de şunu koyalım istersen şuraya.
<laughs>
<laughs>
Yani şöyle, bütün disiplinlerde kural şudur. Siz kabul görmek istiyorsanız söylenmemiş bir şey söylenmeniz lazım.
Hmm.
Görülmemiş bir şey göstermeniz lazım. Yani farklı bir şey sunmanız lazım. Bugünkü sanat kavramları hepsi zaten artık bireyselliğe döndü. Yani sanat akımı yok. Her sanatçı ya da her yaratıcı kendi başına bir akım gibidir.
Hı hı.
O yüzden bunu bir modacı giydirmiş olsaydı dünyanın neresinde bir defilede herhalde bir sene boyunca bu konuşulurdu.
Ve herkes giymeye kalkardı.
Ve bu sokakta olan biri aslında kendisine bir tarz yaratmış.
Olağanüstü. Yani ben o kadar beğendim ki anlatamam.
Diyarbakır'da bir fenomen bu. Bu adam.
İnanılmaz.
Ama bakın şimdi geleneği bugün konuşturtuyor. Yani aslında gelenek kavramı eskiyi yaşatmak değildir.
Hmm.
Hep yanlış öğretiliyor bu. Gelenek kavramı eski aldığınız bir referansın üstüne eklemeniz. Gelenek, ek yapmanız. Eklediğiniz zaman nedir?
Gelene ek yapmak çok güzel.
Gelene ek yapmaktır. Bu e, tabii budur ama şimdi
Hiç ben böyle düşünmemiştim Ahmet. Ne kadar ilginç değil mi? Yani bir fark yaratmak, bir şey eklemek üzerine.
çağdaş sanat diyorsunuz.
Yani.
Aslında kendi çağında sanat yapan. Şimdi yüz yıl önce, iki yüz yıl önce, beş yüz yıl önce veya da Rönesans'tan başlayalım. O zaman da sanat yapan kendi çağının sanatını yapmıyor. Kendi çağının sanatını.
Aynen öyle. Peki.
Saatler süren takı merasimi bitince eğlence başladı. Davetlilerin üzerine de deste deste dolar saçıldı.